İyi akşamlar. Tekin ben, Saadet anneyi görmeye gelmiştim.
Sıkı tutun çıkarken Tekin, dikkatli ol oğlum.
Bir daha düşmem anne, merak etme. Aa, bacağım.
Tekin iyi misin?
Aa, iyiyim anne, bir şeyim yok. Anneciğim, sana anneler günü hediyesi aldım. Sevdin mi?
Sevmem mi? İlk anneler günü hediyem. Merak etme, arkandayım, tutuyorum seni, bırakmayacağım, tamam mı?
Ya anne, bırak ben kendim süreceğim. Tutma arkamdan. Sağım solumu sobe, saklanmayan ebe. Neredesin? Buldum seni, sobe sobe sobe.
Aa, ebelendi.
Annem. Saadet annem, bak ben geldim. Tekin. Hani açmayacaktık arayı, daha sık görüşecektik ha? Hep aklımdaydım biliyor musun? Bekle dedim bana, bekledim. Bak büyük sözü de dinledim. Annem. Tekin. Tekin ya. Tekin.
Ev.
Tekin.
Anneciğim. Annem. Annem. Anne. Annem. Anne duyuyor musun beni? Anne.
Başınız sağ olsun.
Annem.
Anne.